Sizin de soru cevaplarınızı alacağız. Bu noktada Devran Bey'in sözleri. Ben de çok merak ediyorum. Haberler sizde diyeceğim aslında.
Evet.
İyi misiniz? Nasılsınız?
Çok şükür Melda Hanım. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Gerçekten mutluyum ben hem meslektaşlarımla hem sizlerle buluşmaktan. Hem de eve dönüş diyorsunuz, İstanbul diyorsunuz.
Evet.
İstanbul'un önemli bir noktasında, tam Boğaz'ın incisinde biz bu sabah buluştuk. Aslında filmde bu eve dönüşü söyledik. Şimdi neler yapıyorsunuz onu aslında sizi merak ediyor bütün arkadaşlarım.
Bahsedeyim.
Onun için daha fazla konuşmadan sizden ne haber diye sözü öncelikli olarak size bırakmak istiyorum.
Ben bahsedelim.
Sonra ara ara gireceğim ben devreye.
Değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Burada sizlerle beraber olmaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Bugün sizlerle üçüncü kez bir araya gelişim. Bunun mutluluğunu da paylaşıyorum sizlerle. İlk önce ilk Türkiye'ye geldiğimiz dönemlerde siz değerli basın mensuplarıyla Çırağan'da bir basın buluşması yapmıştık. Orada sizlere hayallerimizden bahsetmiştik. Sonrasında Kazakistan'da 35 yılda biz ne yaptık? Beraber deneyimleyelim diye sizi Kazakistan'a misafir etmiştik sizleri. <clears throat> Çırağan'daki basın toplantımızda çok değerli basın mensuplarımızdan birkaç tanesi biz hayallerimizden bahsederken bunun %50'sini bile yapmanız ülke için büyük mutluluk uyandıracaktır demişti. Biz %50'sini değil %150'sini yapmanın gururunu yaşıyoruz bugün. Kurduğumuz hayallerin, verdiğimiz sözlerin %150'si ne demek? Öncelikle tekrar bir videomuz var, onunla beraber.
Evet, yani %50 değil, %50'yi yaparsanız başarıdır demiş bir meslektaşım.
Aynen öyle.
%150 nasıl oldu o günden bugüne izleyelim.
İzleyelim.
Buyurun lütfen.
Ben engel olayım mı?
RAMS Global, 35 yıllık deneyimiyle insan odaklı, benzersiz ve kıymetli mekanlar yaratıyor. Ramazan Bülbül tarafından 1988 yılında bir aile şirketi olarak kurulan RAMS Global, hızla büyüyerek Avrupa'dan Asya'ya ve Uzak Doğu'ya geniş bir coğrafyada birçok kentte kaliteli projeler üretiyor. RAMS Global, inşaat ve gayrimenkulden turizme, sağlıktan medyaya, endüstriyel projelerden mobilya ve madenciliğe, hizmet sektöründen kültür sanata dek farklı alanlarda hayatı renklendiriyor. RAMS Global, inşaat ve gayrimenkul alanında yeni nesil mühendislik anlayışıyla ürettiği 4 milyon metrekare sürdürülebilir inşaat alanından oluşan 87 projeyle Kazakistan'ın en büyük 3 şirketinden biri olarak şehirlere değer katıyor. 20 binden fazla aile, RAMS Global'in ürettiği her biri ayrı marka değerine sahip konutlarda huzurla ve keyifle yaşıyor. Dünyaca ünlü Phuket Adası'nın en gözde yerinde yeşil bina konseptli Lion Green Park'la Uzak Doğu'da bayrak dalgalandırıyor. RAMS Global, Türkiye'de hayata geçirdiği 5 konforlu yaşam alanının yanı sıra Kazakistan'da 8, İstanbul ve Bodrum'da ise 6 yeni projenin daha çalışmalarını sürdürüyor.
Rams, büyük hacimli yapılarda modern kent hayatının keyfini sunuyor. Rams'ın inşa ettiği binalarda yaşayanlar ne gün ışığına ne de yeşile hasret kalıyor. Rams projelerinde aileler çocuklarını sağlık, huzur ve güvenle büyütüyor. Rams, şehirlerin iklimine, karakteristik özelliklerine ve kültürüne uygun binaları hayata kazandırıyor. Rams'ın modern çizgilere hakim mimariye sahip binalarında üst seviyede inşaat kalitesi ve son teknolojilerle güvenli bir yaşam sunuluyor. Rams inşa ettiği yaşam alanlarında sadece evdeki değil, dışarıdaki sosyal hayatı ve ihtiyaç duyulan mekanları da önemsiyor. Yatay mimariyle üretilen yeşil alanlara sahip yaşam alanlarının yanı sıra çalışma hayatına yönelik modern ofis binalarını da Rams gururla hizmete sunuyor. Rams Global, Kazakistan'da yaptırdığı ve faaliyete geçirdiği 32 okulla ülke eğitiminde önemli rol oynuyor. Rams Global, turizm sektöründe lüks otel, tatil köyü ve villa konseptleriyle misafirlerine unutulmaz tatil deneyimleri sunuyor. Rams Global, kurmuş olduğu iki müzeyle kültür sanat yaşamına desteğini arttırırken, dünyaca ünlü restoran zincirlerinin leziz yemekleri ve atmosferiyle sosyal hayatı da renklendiriyor. Sağlık alanında büyük projelerin sahibi olan Rams Global, Türkiye'de son teknolojiyle donatılmış Liv Hospital Antep, Henmir Hospital ve Almaty'de Henmir Mother and Kids ile hizmet vermektedir. Medya sektöründe Hayatın insana dokunan her alanında var olmayı hedefleyen RAMS Global, bünyesine kattığı dijital yayın platformu Gain Media ile alanın önemli oyuncuları arasında yer almaktadır. Pandemi sonrası değişen çalışma hayatında Rams Global'in İstanbul'daki paylaşımlı ofis sistemi Han Ataşehir kesintisiz hizmet veriyor. Rams Global, Almaty'de toplam 66 bin metrekarelik alanda sanayiye dayalı iki farklı projesiyle ülke ekonomisine destek oluyor. Rams Global, tasarladığı yaşanılabilir ve sürdürülebilir mekanları için mobilya ve dekorasyon sektöründe de hizmet veriyor. Rams Global olarak dinamik ve zorlu madencilik sektöründe de lider oyuncular arasında olmak için sağlam adımlarla ilerliyoruz. Yüksek kaliteli hizmetler ve yenilikçi çözümler sunarak rekabette gücümüzü ortaya koyuyoruz. Rams.
Faaliyet alanı geniş olunca bu duygu da <laughs> yatırımların da devamı nasıl gelecek diye aslında merak ederek sizlere dönmek istiyorum.
Türkiye biraz
Öncelikli olarak Amiral Gemi ile başlayalım aslında Devran Bey. Amiral Gemi, inşaat, gayrimenkul.
Aynen.
Proje proje gidelim isterseniz. Yani sizin son durumu aktarmanız çok değerli olacak. Mesela kentsel dönüşüm dediğimizde ilk proje Quattro'ydu. Orada neredeydik, nereye geldik?
Ben biraz bahsedeyim. Biz hayal ettiklerimizin %50'sini değil, %150'sini yaptık derken bunu böyle kibir olsun diye ya da şov olsun diye değil, neden böyle dile getirdiğimizi biraz anlatmak istiyorum size. %150'sinden kastımız ilk Melda Hanım'ın da bahsettiği gibi gayrimenkul sektörüne burada yarıda kalmış bir projeyi devralarak başladık. 8 yıldır tamamlanamayan, birçok insanın mağdur olduğu Quattro İstanbul projemizin çehresini değiştirdik. 8 ay gibi kısa bir sürede mağdurları dairelerine ulaştırdık. Bölgeye değer katacak Big Chefs markası ve Migros markasıyla <clears throat> projelerine değer kattık. Manevi zararlarını bir nebze olarak karşıladık. Çünkü 8 yıldır ulaşamadıkları dairelerine ulaştırdık. Maddi anlamda da bu arkadaşlarımız 200 bin liraya tapularını el değiştirecek duruma gelmişlerdi. 8 yıldır dairelerini teslim alamadıklarından dolayı.
Şu an o daireler 5 milyon TL bandında satış görüyor. Bu da bizim için çok büyük bir mutluluk. Bölgeye kattığımız ve mağdurları mutlu ettiğimizden dolayı. Ayrıyeten o projede bize ait olan <clears throat> daireleri de 49 gün gibi rekor bir sürede satışını tamamladık. Quattro İstanbul projesinden sonra Rams Garden projemizle büyük ses getirdik. Rams Garden projemizin teslimi 2024 Eylül olarak planlanırken Rams'ın en büyük özelliklerinden biri de verdiği sözü yerine getirmek, yani sözleşmede yazanı, yani teslim süresini belirtmek zorunda tüm müteahhit firmalar. Biz %150'si derken kaliteli imalatı müşterilerimize daha öncesinden teslim etme olasılığı doğdu. Şimdi Rams Garden projemiz yaklaşık 220 bin metrekareden oluşan ve ticari ünitelerden oluşan bir proje. Biz ilk betonumuzu Eylül 3 itibariyle döktük. Şimdi Allah nasip ederse yıl sonu teslimle yaklaşık 9 ay öncesinden bizden daire satın alan dostlarımıza, müşterilerimize dairelerini teslim etmiş olacağız. Bu ne demek? 9 ay önce teslim alan müşterilerimiz oturmadığı dairesini kiraya verme şeyiyle yatırdığı paranın karşılığını çok hızlı almış olacak, bir nebze de olsa. Onun mutluluğu var. Sonra Rams City Haliç projemiz yaklaşık 4-4,5 ay önce başladığımız projenin ilk etabında %89 satışını gerçekleştirdik. Müşterilerimizin bize teveccüh göstermesi bizim için çok büyük bir onur, mutluluk. Teveccüh göstermelerinde büyük etkenin ben dediğim gibi Rams'ın kaliteli imalatı ve söz verdiği süreden önce teslim etmesinin geldiğini düşünüyorum. Rams City Haliç projemizde de çok kısa süre önce başlamamıza rağmen çok hızlı kat ettik inşaatı. Şu an kaba inşaatları tamamlanmak üzere. Cephe imalatlarına başlıyoruz. Bu bizim için sürekli söylediğim gibi çok büyük bir mutluluk. Çünkü insanlar bize, müşterilerimiz bizlere güvenip artık markanın çok da bir önemi kalmadı yani. Acaba tamamlarlar mı, tamamlayamazlar mı gibi bir korku oluşmaya başladı ne yazık ki gayrimenkul sektöründe. Çünkü birçok değerli firmamız var ama 700 bine yakın müteahhit firma var ülkemizde. Şantiyeleri yarıda bırakma, ne yazık ki tamamlasa tapu verememe, tapuyu verse ipotekli verme gibi sorunlardan dolayı gayrimenkul sektöründe sıkıntılar yaşıyor. Özellikle halkımız daire alırken nasıl karar vereceğini bilemiyor. O yüzden inşaatı hızlı yapmak hem onların içini rahatlatıyor. Tamamlandıktan sonra da o kaliteyi gördüklerinde çok mutlu oluyorlar. Bu bizi de çok onur ediyor tabii ki. <clears throat> Günümüzde gayrimenkul sektöründe şu anki konjektürden dolayı ne yazık ki daire alabilmek öyle çok kolay bir olay değil.
Yani bazı müşterilerimiz var, eski dairesini satıyor. Ek kredilerle falan daireye ulaşmaya çalışıyor. Bizim bu daireyi sözümüzden önce teslim etme zorunluluğumuz var. Biz kendimizde bunu ilke edindik. Yani bu kadar zorlukla bir daireye ulaşmış bir insanın dairesini geç vermek çok büyük bir hayal kırıklığı oluyor müşteri için. Devam etmek gerekirse Rams City projemizden sonra yine ses getiren Rams Beyond projemiz Maslak'ta hepinizin bildiği üzere yaklaşık 22 yıldır inşaatı durmuş. Bazı sebeplerden dolayı Hattat projesini, çevresini değiştirdik. Proje %100 vizyonunu değiştirdik. Bu değiştirdiğimiz vizyonun karşılığını da uluslararası en değerli ödül platformlarından biri European Property tarafından karma proje ve yüksek kule alanında ödülle taçlandırdık projeyi çok şükür. O proje de son hızıyla devam ediyor.
O projenin tabii bir özelliği de var. Dünya Ligi'ne girdi, değil mi?
Dünya Ligi'ne girmesinde iki özelliği var aslında.
Nedir?
Dediğim gibi az önce bahsettiğim üzere yüksek kule anlamında karma mixed use dediğimiz proje alanında en değerli proje seçildi. Onun dışında depreme en dayanıklı ÜTÜ'nün raporuyla da taçlandırdık. Zaten bu projenin statiğini Kortan Tomasetti dediğimiz dünyanın önde gelen statikçilerinden biri tamamladı. Proje şu an C50 çekirdek yapısı üzeriyle Belçika'dan aldığımız çelik yapılarla tamamlanıyor. Şu an Türkiye'nin depreme en dayanıklı binası, dünya çapında da depreme en dayanıklı ilk 10 binadan biri olarak gösteriliyor binamız. En önemli öne çıkan iki özelliği bu projenin.
Değil mi? Deprem gerçeği derken bu son derece önemli.
Aynen öyle.
Ve son projeniz Rams Denizkent Bayramoğlu.
Rams Denizkent Bayramoğlu projemizi geliştirme, o da bizim son göz bebeklerimizden biri. Onu geliştirmemizdeki sebep Rams birçok segmentte proje geliştiriyor. Rams Denizkent Bayramoğlu projemiz de Melda Hanım, değerli basın mensupları, konuta erişebilme konusunda daha avantajlı olabilecek bir bölgede proje geliştiriyoruz. Orası yaklaşık 300 bin metrekare arazi üzerinde toplam 1.1 milyon metrekare proje alanından oluşuyor. Tamamlandığında yaklaşık 65 bin nüfus öngörümüz var. Çok değerli bir proje olacak, bölgeye değer katacak, Bayramoğlu'nun çevresini değiştirecek önemli bir proje geliştiriyoruz orada.
Orada da teslim süresinde bir sürpriz <laughs> yapar mısınız?
Dediğim gibi bizim en büyük özelliklerimizden biri teslim süresi. Öncesinde sözleşmeden önce teslim etmek, sözleşme süresinden önce teslim etmek. Orada da sürpriz değil, artık müşterilerimize lanse ettik zaten ilk etabı. Satış ofisine geliyorlar, teslim ne zaman diye sorduklarında başta bir şaşırıyorlar ama biz teslim ettiğimiz günün o mutluluğu bizim için çok önemli oluyor. Orada da süresinden yaklaşık 8 ay önce teslim ediyoruz.
Çok önemli. Şimdi, çünkü hani konjonktüre baktığımızda siz de altını çizmiştiniz. Amiral gemimiz inşaatla, gayrimenkulle başladık ama diğer sektörleri her ne kadar videoda izlesek de sizden dinlemek önemli olacak. Diğer sektörler, önce bir inşaatı yapıyorsunuz, evi teslim ediyorsunuz, sonra onun yuvaya dönmesi adına mobilyaya devam ediyorsunuz.
Aynen öyle. Ya bizim şirketimizin vizyonu, misyonu insan hayatının her alanına dokunabilmek adına sektörlerimizi her geçen gün genişletme hedefinde ilerliyoruz. Bizim gayrimenkul sektörü, Melda Hanım'ın da videoda da bahsedildiği üzere gayrimenkul sektörü, gayrimenkul sektörünün dışında 7 farklı sektörde ülkemizin bayrağını gururla birçok ülkede dalgalandırıyoruz. 3 kıtada 6 ülkede elimizden geldiğince ülkemizin bayrağını gururla dalgalandırma onuru bizi çok mutlu ediyor. Gayrimenkul sektörü dışında evleri yuvaya dönüştürdük. Yuvaların içinde kaliteli güzel mobilyalar olsun diye mobilya sektörüne atılımda bulunduk.
Ve sonra medya geldi.
Müşterilerimiz, yani bizden daire satın alan değerli, biz yol arkadaşı diyoruz, yani onların sayesinde biz bu başarıları elde edebiliyoruz. Eğlenceli içerikler izleyebilsinler diye ki zaten daha önce de şirket stratejilerimizin arasında medya sektöründe bulunmak vardı. Dediğim üzere insan hayatına her alanına dokunabilme stratejisinden dolayı Gain Medya'yı satın almış bulunmaktayız. Bunun sebeplerinden birisi de insanlar evlerinde otururken artık kaliteli, eğlenceli içeriklere ulaşmakta zorlanıyorlar. Biz de bunu kendimize ilke edindik. Medya derken aslında eğlence sektörüne giriş diyelim. Gain Medya'da değerli belgeseller olacak, değerli eğlence içerikleri olacak. Yani keyifle ailenizle beraber, arkadaşlarınızla beraber evlerinizde, yuvalarınızda otururken keyifli içeriklere ulaşabileceğiniz bir platform haline getireceğiz. Çok değerli yönetim kurulu üyeleriyle, özel içeriklerle çok ileri seviyede rekabetçi şekilde bir oluşum olacak Gain Medya'nın ilerleyen dönemlerde.
Burada da dünya markası diyebiliriz. Aslında 2 milyon katılımcıya, aboneye ulaşmış durumda. Dünyaya açılmış durumda Gain.
Evet.
Orada bu misyonu hani global marka olarak tüm dünyaya daha güçlü bir şekilde açmak ve hedefiniz. Yani buradaki iddianızı da bir adlandırırsanız.
Gain Media dediğim gibi eğlence sektörüne, yani o bahsettiğimiz yuvada değerli içerikler izlesinler, güzel içerikler izlesinler, stresten uzak. Çünkü ne yazık ki pandemiden süregelen stresli bir dönemden geçiyoruz. Bu stresi bir nebze de olsa hafifletme adına bu sektöre giriş yaptık.
Ve bunu dünyaya açarak hem Türkiye'de ürettiğimiz içerikler hem Türkiye'nin vizyonunu da yansıtma açısından dünyaya açma hedeflerimiz, planlarımız var. Türkiye Cumhuriyetlerde büyümüş, perçinleşmiş bir firmayız. Özellikle ilk etapta Orta Asya ve sonrasında Orta Doğu'da da game medyayı geliştirip ülkemize katkı sağlamaya devam etmeyi planlıyoruz.
Peki, bir diğer sektör de yeme içme sektörü. Oradaki iddianız ne boyutta? Yatırımlar orada nasıl ilerledi bu süreçte?
Yeme içme sektöründe şöyle, zaten yaptığımız yatırımlarda turizm yatırımları da olduğu için yeme içme sektörünü de içinde barındırıyor, eğlence sektörünü de bir nebze içinde barındırıyor. Kazakistan'da mevcut yine Türk yeme içme kültürünü Kazaklara alıştırdığımız birçok restorantımız var. Türkiye'de de hem kendi projelerimize katkı sağlamak hem de keyif aldığımız sektörlerden biri olduğu için yeme içme sektöründe de yatırımlarımızı devam ettirmeyi planlıyoruz.
Peki, ve turizm iç içe aslında ama turizmde özellikle otel yatırımları, yurdun içinde yatırımlar, yurt dışında yatırımlar nasıl ilerleniyor burada?
Turizm konusunda Kazakistan'da zaten ilk yatırımlarımız başlamıştı. Orada otellerimiz mevcut. Onun dışında Tayland'da şu an bir otelimiz Ağustos sonu Eylül başı itibariyle hayata geçecek. İkinci otel projemiz yine Tayland'da hayata geçecek.